Tren istasyonlarında, köprü altlarında geçti çocukluğum. Sizlerin neşeyle oynadığınız parklar var ya, işte ben geceleri oralarda uyurdum. Köpek havlamaları, bekçi düdükleri bölerdi uykularımı. Soğuk olmasa da korkudan üşürdüm. Sizlerin o yattığınız sıcacık yataklar var ya, ben onları sadece düşünürdüm. Eski elbiseler, yırtık ayakkabılar, saç baş darmadağınık. Toz, toprak, kir, pasak. Kolay değildi böyle yaşamak. Açlık gördüm. Açlık gördüm çocukluğumda. Sefalet gördüm. Sizlerin yemeyip de attığınız ekmekler var ya, İşte ben onlarla büyüdüm.